Ahmet Bey'in sorduğu konuların bazılarını yazılı verdi. Bunları bir dahaki oturumda yazılı olarak cevaplandıralım. Sanırım yazılı istiyorsunuz değil mi bunların cevaplarını? Onun dışında sözlü olarak sorduklarınız bakım onarımla ilgili aynı firmaya verilme. Bununla ilgili elinizde bulunan delilleri mutlaka bize ulaştıracaksınızdır. Bizim Bakım Onarım Daire Başkanlığımız hepinizin bildiği üzere bizim toplu taşıma ve aynı zamanda birimlerimizde bulunan iş makinelerinin tamiratlarını yapan bir birimimiz. Ciddi, çok fazla çalışan, çok yoğunluğu olan bir birim. Bununla ilgili zaman zaman ihale yoluna gitmek gibi Sayıştay'la görüşüyorlar. İhaleyle mi yapılsın yoksa bu konuda servislerle mi çalışılsın diye. Bizim orada kendi çalışanlarımız, kendi personelimiz var. Onlar bakım onarımın bir kısmını sağlıyorlar. Fakat bazılarında yeterli olmuyor. O yüzden dışarıya vermek durumunda kaldığımız işler oluyor. Bunlarla ilgili süreci de hukuka uygun şekilde doğrudan temin ya da ihale yöntemiyle yürütüyorlar. Bu konuda da Sayıştay'la hep istişare halindeler. Eğer dediğiniz iddiaları inceleriz biz de Ahmet Bey. Dediğiniz gibi biz bu konuda her türlü eleştiriye açığız. Her zaman bir yanlış varsa da düzeltme taraftarıyız ama gerçekten bunlar çok ağır ithamlar. O yüzden bu ithamlarda bulunmak için gerçekten elinizde çok ciddi hukuki delillerin, kanıtlarının olması lazım. Biz bunlar geldiği zaman zaten mutlaka kendi içimizde de gerekli soruşturmaları yapıyoruz. Verdiğiniz belgeler üzerinde de olacaktır ama dediğim gibi bunlar çok ciddi iddialar. O yüzden bu iddiaları dile getirmeden önce belki bizlerle paylaşıp kendi içimizde araştırmalarımızı yapıp sonra da zaten biz her zaman gereğini yaparız. Burada da dile getirmenizde bir sıkıntı yok ama sanki böyle kesinmiş gibi bunun söyleniyor olması gerçekten de çok doğru değil. O nedenle en azından bir şüphe gibi söylenip soruşturma sonrasında bunları delil olarak ortaya koymak daha doğru diye düşünüyorum.